Merhaba arkadaşlar. Bugün The Baby in Yellow korku oyunu oynayacağız. Birinci gecede. Hadi başlayalım o zaman. Evet, gördüğünüz gibi bebeğimiz. <clears throat> Bir dakika, ben niye bebeği aldım? Buzdolabından biberonu al diyor. Şöyle gidelim alalım. Ben uzun zamandır video çekmiyordum. Bu oyunu da 3 kez bitirmiştim önceden. Koyalım şuraya. Alalım. Ya bebek. Şunu kurtaralım.
Hide.
Bak bebek, benimle oyun oynama, tamam mı? Benimle oyun oynama. Ay, bacağı yaralanmış. Çok üzüldüm. Ay. Bebeğin yatağa götürelim şimdi. Şöyle bebeğin odası da çok iyi. Bunlar niye üzgün? Neyse. <clears throat> Biz bunları kötü kötü şeyler okuyoruz. Aynı zamanda lanetli bebek oluyor. Niye kötü şeyler okuyoruz ben anlamıyorum. Uyumuş. Şimdi kanepede temizleyeceğiz. Şunu kurtaralım. <clears throat> Bu arada bu video 5C'deki arkadaşım Yağız için özel bir videoydu bu. O bir korku oyunu istemişti de. <clears throat> Ben de bunu çekiyorum onun için. Yalnız iki gece oynayacağım. Bölüm bölüm çekeceğim. Bak bebek. Benim asabımı bozma, tamam mı? Benim asabımı bozma, bak kafanı böyle sürte sürte giderim ha. Benim asabımı bozma, anladın mı? Anladın mı? Bozma. Tamam, yazık yazık. Şöyle koyalım şuraya. Bebeği yatağa götür. Beşiğe doğru peluş koy. Biz hangi şey okumuştuk? Prens. Kedi yani. Kediyi alalım. Özür dilerim kedi. Ne gülüyorsun? Komik bir şey mi var? Kanepeye gidelim. Ya bak yine kapıyı açtı, yeter ya. Bıktım. Böyle uyuyalım biraz.
Birinci gece bitti. Arkadaşlar bu arada dördüncü bölümde bizi bayağı bir kovalamaya başlıyor. Bu oyunu önceden oynayanlar da vardır belki. Ben bu oyunu okulda bile bitirdim yani. O kadar seviyorum bu oyunu. İkinci gece çocuk gülerek bak bak komik değil mi bakıcı, yani ben sana bunu yapma demiştim. Ne yaptın yine bebek ya? O sefer sandalyede değil. Şöyle alalım bir de. Ya bak. Kapıyı da kilitlemiş. Hah burada. Şöyle alalım bir tane yumurta, canım çekti. Hı. Hı, kilitlenmedi. Aa bebek buraya gelmiş. Bak sen ne çeviriyorsun benim arkamdan ha? Bez bile kovalıyor. Biz bile kovalıyoruz ya. Bu ne kadar anormal bir şey. Orada. Gel buraya. Gel buraya. Gözlük takmış bir de ya. Ya yeter bak, gel buraya. Aa, acil durum camını. Annesiyle babası acil durum camı bile yapmış ya. Bu nasıl bebek? Bu arada ben bu evde olsaydım kalp krizinden ölmüştüm. Bebeği yatağa götür. Gözünü görmüşsünüzdür. Gözü ateşli oldu az önce. Bak bebek. Bebek benim asabımı bozma, gözünün içine girerim böyle. Benim asabımı bozma, gözünün içine girerim. Bebeği yatağa götür. Götürelim. Masal kitabı. Tavşan. Ya resimde bile tavşan korkmuş ya. <clears throat> Direkt geçelim. Sana bu kıyafeti giydirebiliyor muyuz ya sana? Giydiremiyoruz. Neyse sonra giydiririm mesela. Ya tamam ağlama ya. Başımı şişirme. Of. Ya bak yine attı, yeter.
He, peluş koyacakmışız. Özür dilerim tavşan. Bunu yapmak zorundayım. Hayır, bunu koyuyoruz, oynamıyor ki, öylesine yanında duruyor. Kesin o da o peluş bebek de peluşa kötülük yapacak. Bir sayfa okuduk uyumuş. Aa, tavşan yok. Orada da yok. Bu arada Trendyol'da satılıyor bunun gerçeği. Şöyle basket atalım. Aman hiç şey yapamam şu an. <clears throat> Burası niye açık, kilitli değil mi burası? Neyse. Kesin bir gizemli bir şey var orada. Aa, kapıyı kapatmamışım ya. Kapatalım şöyle. Kapı kapatma sesi niye gelmedi bu arada? Şu sesi biraz daha açalım. Kim geldi? Tost abu. Hı? Bu evde hiçbir şey normal değil, anormal. Sonra televizyon izlemek için biraz huzur diyor da bu evde huzur bulamazsınız bu arada. Söyleyeyim ben size. Hadi uyuyalım bakalım. İkinci geceyi de böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videoya like atıp beğenip yorum
So I was playing Idle Egg Factory and I noticed that one of the eggs on my conveyor belt was a little different.
atarsanız sevinirim. Görüşürüz.
It has